Arkadaşlar merhaba. Bugün size Sanayi Müdürlüğü'ne bağlı sınırlar içinde yaptığınız bir fabrikada doğalgaz girişinin nereden yapılacağını ve doğalgaz cihazını e, nereye koymanız gerektiğini e, anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle doğalgaz cihazının yerini belirlemeniz gerekiyor ve e, doğalgaz girişinin fabrikaya nereden yapılacağını belirlemeniz gerekiyor. İlk yapmanız gereken iş bu konuda sanayi bölgesindeki doğalgaz birimini aramak arkadaşlar. Onları arıyorsunuz, onlar geliyor, parselinize bakıyor ve doğalgaz girişinin size nereden uygun olacağını gösteriyorlar. Biz burada doğalgaz girişini buradan aldık arkadaşlar. Burada doğalgaz branşmanı vardı hazır. İleride kafada da vardı bir tane ama bu giriş bizim e, doğalgaz cihazı koyacağımız yere yakın olduğu için bu girişten bağlandı doğalgazımız, doğalgaz hattımız. Ee, bir de doğalgaz cihazının e, konulacağı yeri belirlemeniz gerekiyor. Tabii bunun için de fabrikanın giriş cephesinde bir e, proje çalışması olması gerekiyor. Tır girişi nereden olacak, yaya girişi nereden olacak, e, mal çıkışı, işte mal girişi nereden olacak, otopark olarak neresi kullanılacak. Tabii illa birkaç arabalık otopark yerinin de olması lazım. Yani en kötü e, misafir ve mal sahibi için bir otopark yerinin olması lazım. Bunları da göz önünde bulunduruyoruz. Artık biliyorsunuz elektrikli arabalar e, çoğalmaya başladığı için e, bir elektrik araç için bir elektrik şarj istasyonu da yapmanız gerekiyor. Bunun için de e, bir elektrik hattı bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim doğalgaza. Dediğim gibi doğalgaz cihazınızın, şey, doğalgaz girişinizin nereden yapılacağını Sanayi Müdürlüğü'nden öğreniyorsunuz. İlk işiniz Sanayi Müdürlüğü'nü aramak. Onlardan gelip parselde size doğalgazı nereden verebileceklerini öğrenmek arkadaşlar. Bunu öğrendikten sonra bir tane doğalgaz firması buluyorsunuz. Yetki belgesi olan doğalgaz firması. Bunu neden buluyorsunuz diye sorarsanız, siz bunu kafanıza göre kazıyıp doğalgaz cihazınızı koyacağınız yere götüremezsiniz. Bu bağlantıyı da kafanıza göre yapamazsınız. Yetki belgesi olan bir doğalgaz firması olması gerekiyor arkadaşlar. Yetki belgesi olması gerekiyor. Sanayi Müdürlüğü'nden işte diyorsunuz e, şu gün ben kazımı yapacağım. Sanayi Müdürlüğü geliyor. Yetki belgesi olan doğalgaz firması da geliyor. Sanayi Müdürlüğü de onların başında duruyor. Sanayi Müdürlüğü'ndeki yetkili kişiler daha doğrusu. Branşmandan e, bağlantınızı yapıyorsunuz. Sizin gösterdiğiniz yerden e, kazıyı yaptırıyorsunuz arkadaşlar. seksen santim derinliği olması gerekiyor minimum doğalgaz borusunun e, gömme derinliğini diyeyim daha doğrusu. Bunun üzerine de yastıklama bir kum e, koymanız gerekiyor. Bunun için de doğalgaz kumu arkadaşlar. Doğalgaz kumunu da e, Bu işlere e, planlamadan önce getirin doğalgaz kumunuzu, hazır edin. Daha sonra doğalgaz kumunuzu kumuyla kapatıyorsunuz. Gerekiyorsa bir emniyet bandı çekiyorsunuz borunun üzerine. Ve doğalgaz cihazınızın tam olarak konumu belli değilse arkadaşlar, onun yerini böyle boş bırakıyorsunuz. Beton dökmüyorsunuz. Gördüğünüz gibi doğalgaz cihazımızın e, girişi ve çıkışı burada arkadaşlar. Bunlardan biri branşmandan gelen hat. Diğeri ise binaya giriş. Binaya giriş kısmında da binaya girişin nereden olacağını e, konuşuyorsunuz. E, yani herhangi bir yerden olabilir. Buradan gelir, karşıya gider. E, karşıdan direkt de girebilir. İçerideki doğalgaz tesisatına göre cepheden yürüyüp başka bir yerden de girebilir. Bunları işte e, netleştirmeniz gerekiyor. Biz burada dışarıda ucunu bıraktık. Betonumuzu da döktük. Gördüğünüz gibi daha sonra doğalgaz cihazı geldiğinde doğalgaz cihazının e, şekli, şemali net olarak belli olduğunda, bunlar da önceden sabit bir doğalgaz cihazı konuluyordu ama son zamanlarda değişiklik gösterdi diye biliyorum. Ben de görmedim bayağıdır. Yan fabrikada bir tane var. O çok küçük. Daha da büyüdüğünü söylüyorlar. Doğalgaz cihazı geldiği zaman doğalgaz cihazının şekline, şemaline göre arkadaşlar burada bir beton atıyorsunuz. Söylemeden geçmeyeyim. Sanayi Müdürlüğü sizden doğalgaz cihazınızı koyacağınız yerde bir şeyler istiyor. Mesela bir tane e, ileride sayaç okuyabilmek için, uzaktan sayaç okuyabilmek bilmek için bir tane kablo e, atmak için bir tane boru bırakmanız gerekiyor. Şunun gibi. Bu boruyu bıraktım ben. Bu boru ileride benim bir tane elektrik rogarım var. Oraya giriyor arkadaşlar. Hatta şurada diyeyim. Şurada bir elektrik rogarı bıraktım. Bu da binanın dibinde bir elektrik rogarı var. Kuru, yüzlü krogeyle onunla bağlantılı. Oradan da buraya verdim bağlantıyı. Ayrıyeten bir tane de çeşme istiyor. Şurada gördüğünüz gibi. Daha sonra doğalgaz cihazınızı e, ko- koyacağınız e, tam olarak şey belirlendiğinde yönü koyuyorsunuz arkadaşlar. Koymadan önce tabii buranın betonunu tamamlıyorsunuz. Etrafına bir tel çit yapıyorsunuz arkadaşlar. Kapısı olan. E, doğalgaz cihazınız bu şekilde e, işlemi bitmiş oluyor arkadaşlar. Onları da size sanayi müdürlükleri söylüyor arkadaşlar. İşte etrafını yapmanız gereken çiti, ondan sonra koymanız gereken çeşmeyi, koymanız gereken e, uzaktan okumak için bir kablo atacaklar buraya diyeyim. E, onun için bir boru bırakmanız gerekiyor. Bunu söylüyorlar size arkadaşlar. Ve e, bu şekilde işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Dediğim gibi e, ilk yapmanız gereken şey doğalgazla ilgili e, Sanayi Müdürlüğü'ndeki doğalgaz ekibine bağlanmak, daha doğrusu birimine bağlanmak. Onlardan size doğalgazın e, parselin neresinden girdiğini söylemesini, söylemelerini istiyorsunuz. Zaten gelip gösteriyorlar size arkadaşlar. Yapmanız gereken bir takım şeyleri de söylüyorlar. Burada tabii e, sizin geçirdiğiniz diğer hatları da göz önüne alarak Bir kendinize güzergah belirlemeniz gerekiyor. Şimdi benim burada pis su hattım vardı, yağmur hattım var, elektrik hattım var. Bunlarla mümkün olduğu kadar kesiştirmemeye çalıştım. Çünkü e, yağmur suyu, pis su belli bir kotta gidiyor arkadaşlar. Belli bir eğimde gidiyor. Doğalgazı bununla kesiştirirseniz o seksen santim derinliğe ulaşamayabilirsiniz. Ee, sonra da yani bir şekilde çözersiniz ama sizi çok uğraştırır arkadaşlar. Ben bu yüzden mümkün olduğu kadar onlarla, onları da göz önünde bulundurarak, planlayarak onlarla kesiştirmeyecek şekilde oradan getirdim. Perdenin pabuçunun önünden getirdim arkadaşlar. seksen santim derinliğe de ulaştı ve bu şekilde işlemi tamamladım. Şimdilik doğalgazla söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.